Merhaba sevgili gençler. Öğreten basit eşitsizliklerle alakalı soruları çözmeye devam ediyoruz. Sıradaki sorumuzu bir okuyalım. Özge ve Deniz isimli evli bir çift arabalarıyla Çanakkale'den İzmir'e doğru yola çıkıyorlarmış. Tamam, Çanakkale İzmir arası. Şurası İzmir olsun. Bu yolculukla ilgili şunlar biliniyor. Arabayı ilk olarak Deniz kullanıyor. Tamam, Deniz buradan almış arabayı. İlk olarak aracı hareket ettirdiği noktada kalan yolu gösteren levha birinci levha. O zaman birinci levha buradaysa birinci levhanın İzmir'e olan uzaklığı 330 kilometre dedik. Deniz ikinci levhayı geçtikten bir süre sonra, demek ki şurada bir ikinci levha var. Burası 210 kilometreyi gösteriyor. Şuraya da 210 diyelim. O zaman şurası ne yapmış oldu? 120 kilometre birinci ve ikinci levha arası. İkinci levhayı geçtikten bir süre sonra arabayı kullanması için Özge'ye veriyor. Demek ki şurada da bir Özge alıyor arabayı kullanırken. İkinci levhaya geçtikten sonra belirli bir süre sonra burayı bilmiyoruz. Özge'nin araba kullanırken yaklaştığı ilk levha ise üçüncü levha. Demek ki Özge üçüncü levhayı geçmiş. Üçüncü levhada diyor ki İzmir'e olan uzaklık 80 kilometre. Demek ki buradan anlıyorum ki şu arası da 130 kilometre. Evet. Buna göre Deniz'in araba kullandığı yolun kilometre cinsinden değeri nedir? Tamam, o zaman Deniz ne yaptı? Buradan aldı, burada verdi. Demek ki 120 kilometreden daha büyük. O zaman Deniz ne yapacak? 120 kilometreden daha büyük ve bu arada verdiğine göre 130 artı 120 de 250 kilometreden küçük bir değer kesinlikle olmalıdır diyebiliriz. O zaman buradaki şıkkımız Denizli deriz. İkinci sorumuzda x ve y reel sayılardır. X ifadesi 1 bölü 4'ten büyük, 1'den küçük, y ifadesini de vermiş. İfadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bundan daha önce de defalarca bundan bahsettik. Bu tip ifadeleri şu şekilde hem sağı hem solu ayıralım. Sol tarafı ayırırsak ne olur? 2x bölü x çarpı y eksi 3y bölü x çarpı y olur. Buradan sonra x'leri sadeleştirirsem 2 bölü y, y'leri sadeleştirirsem eksi 3 bölü x bulmuş olurum. Şimdi daha önceden demiştik ki eğer x ve y ifadeleri reel sayıdır diyorsa bize verilen bu ifadeyi oluştur diyorduk. Şimdi biz 2 bölü y ve 3 bölü x'i oluşturmaya bakacağız. Yukarıda ise bölü x bölü y şeklinde değil x ve y'ler verilmiş. O zaman bunları da bir çevirmemiz lazım. Yine eşitsizliklerin bir özelliğini düşünüyoruz. 1 bölü x şeklinde bunu getirmek için eksi birinci kuvvetini alacaksam ne olacaktı? Eğer hangi aralıkta bu pozitif, yani alt ve üst sınır pozitif aralığında, o zaman bu ifade yön değiştiriyordu. 1 bölü şeklinde yazdığımızda x ifadesini buralar yön değiştirecek. Yani 1 bölü 1, burası da Ters çevirdiğimizde 4 olacak. 1 bölü x ifadesini bulmuş olduk. Şimdi de y ifadesini, bunlar yine aynı işaretli olduğundan dolayı yine yön değiştiriyor. 1 bölü y ifadesi de 2 ile 6 arasında değer alıyor. Bunları bulduktan sonra yapacağımız iş ise 2 bölü y ve 3 bölü x'leri elde etmek. Şimdi bunu eksi 3 bölü x'i elde etmek istiyorsam eksi 3 ile çarpmalıyım. Burada da 2 bölü y'yi ifade etmek istiyorsam, elde etmek istiyorsam 2 ile çarpmalıyım. Çarpalım. Yalnız burada ne yapacağız? Dikkat edin. Eksi 3 ile çarpıldığı için eşitsizlik ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. Eksi 3 ile 4'ü çarparsam eksi 12, eksi 3 bölü x. Burada da eksi 3'ü verir. 2 ile çarptığında yön değiştirme olmayacaktı. 4, 2 bölü y ve 12 ifadesini elde ettik. Şimdi artık bunları taraf tarafa topladığımızda istediğimiz eşitsizlik elde edeceğiz. Bize en büyük tam sayı değeri nedir demişti. O zaman bunun sağ tarafı yeterli benim için. 12 eksi 3 de 9 yapar. 9'dan küçük bir ifadedir. 9'dan küçük olan en büyük sayı da C seçeneğinde verilmiştir. Evet, dikkat etmemiz gereken o soru tipleri arkadaşlar. Evet, gelelim yine x ve y reel sayılar. X ve y'nin bir aralığını vermiş. Hemen reel sayılar, bunun üzerine çizdim. Şimdi bu ifadenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Arkadaşlar bak dikkat edin. Burada x'ler ve y'ler ortak ifadeler olarak verilmiş. Sakın ha böyle sorularda x ile y'nin çarpımını ayrı yapayım. İşte 2x'i bulayım, eksi 2y'yi bulayım. Sonra bunların hepsini taraf tarafa toplayayım. Bak bu yanlış olur. Bunda dikkat. Bunda yapacağımız durum ise burada bir ortak parantezi alıp çarpım şekline getirmektir. X parantezini alalım. Y artı 2 eksi 2y. Y artı 2 de parantez şekline gelmesi lazım. O yüzden de y artı 2 parantezini almak için de bir eksi 4 artı 4 ekleyelim ki şu ifadede eksi 2 y artı 2 ifadesini bulalım. Şimdi her ikisinde artık y artı 2'ler ortak olduğu için y artı 2 parantezine alalım. Şuradan da x eksi 2'yi bulmuş olduk. Şimdi bizim bulacağımız değer bu ifadenin sonucu. Bunun için de y artı 2 ve x eksi 2 ifadelerini hadi yukarıdan elde edelim. Birincide x eksi 2 nasıl gelir? Her taraftan 2 çıkarırsam, 2 çıkarırsam eksi 4, x eksi 2 ve 5 bulurum. Bu ifadede de y artı 2 lazım. Her tarafa 2 eklersem eksi 3, y artı 2, 2 eklediğimde de 3'ü buldum. Tamam, bu iki ifadenin şu anda çarpımını soruyor. Çarpımı yapılırken bunlar reel sayılar dediğinde ne yapıyorduk? Alt alta bunları bir çarpıyorduk, yazıyorduk. Bir de çapraz olarak çarpıp sınır değerlerini tespit ediyorduk. Bunun kuralı buydu. Alt alta çarptığımız zaman burası 12.
Burası 15 yapıyor. Çapraz çarptığımda eksi 12 yapıyor. Bunu çarparsam da eksi 15 yapıyor. Yapacağım durum neydi? Bunların içinde en küçük hangisi ise bu alt sınır oluyor. En büyük de üst sınır oluyor. Bunun kuralı bu şekildeydi pratik yoldan. Buradaki alt sınır eksi 15, üst sınır artı 15. O zaman bu çarpım ifadesinin alabileceği alt sınır eksi 15 ile üst sınır da artı 15 arasındadır diyebiliyoruz. Şimdi bize diyor ki kaç farklı tam sayı değeri var? Eksi 15 ile artı 15 arasında kaç tane tam sayı değeri var arkadaşlar? 29 tane. Bunlara hani sınır değerlerine 4 eklememin çok bir anlamı yok. 4 eklesem ne olur? İşte eksi 15, eksi 11'e gelir. Bu ifade de işte 19'a gelir. Bunların arasında kaç tane tam sayı değeri vardır desek yine 29 tane. O yüzden de bu 4'ün çok bir anlamı yok. Bu aralıkta kaç tane var? 29 tane tam sayı değeri var. Evet. Eşitsizlik sorularında artık TYT'de bu şekilde cümle olarak yani bazı problem tarzı olarak verilip bunların matematiksel ifadeye dönüştürülüp çözümünü istiyor. Ondan dolayı güzel sorular bu da. Bakalım birinci öncül ne diyor? Bir reel sayının 4 katının 1 eksiğinin en az eksi 13 en çok 27 olduğu biliniyor. Evet, bu nasıl dönüştürülecek bakalım. Şimdi arkadaşlar burada 4 katının 1 eksiği en az eksi 13, en çok 27. Ha, demek ki bunlara eşitlik var. Başka bir reel sayının karesinin bir fazlasının, onu da şuraya yazalım. Karesinin bir fazlası y kare artı 1, 82'den küçük, 17'den büyük olduğu biliniyor. Evet, bunları da yazdığımıza göre ne olacak şimdi? X'ler ve y'leri bakalım. Diyor ki bu iki sayının toplamının en küçük tam sayı değeri nedir? Yani x artı y'nin alacağı en küçük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Şimdi buradan eksi 1'i her tarafa dağıtırsam eğer artı 1 olarak eksi 12 4x, burası da 28. 4'e böldüğümüz zaman eksi 3 ile 7 gelir. X ifadesini elde ettik. Şimdi y ifadesine bakalım. Birleri dağıtırsam 16 ile 81 arasında olur. Şimdi dikkat arkadaşlar, toplamın en küçük değerini sorduğu için negatif kısımlarda önemli. Şimdi karesi 16 ile 81 arasında olan sayılarda negatif olarak en küçük ne söyleyebilirim? Eksi 9 ile eksi 4 diyebilirim. Çünkü bunların kareleri 16 ile 81 arasında olabilir. Evet, şimdi x ifadesini de bulduk. Y ifadesini de bulduk. Artık x artı y'nin toplamının en küçük tam sayı değerini soruyor. Eksi 3 ile eksi 9'un toplamı ne yapar? Eksi 12'den büyük olmalı. Eksi 12'den büyük olan en küçük tam sayı değerimiz ise ne olur? Eksi 11 elde edilmiş olur. Yani Bursa seçeneği bizim için doğru.